Bugünkü konuğumuz Honda Civic Hatchback. Civic Hatchback yepyeni bir altyapı üzerinde yepyeni motora sahip olarak geldi ve artık selefine göre bambaşka bir otomobil olma iddiasında. Peki Japon güneşi o kadar güçlü mü diyoruz ve başlıyoruz. Civic Hatchback için sportiflik çok önemlidir ve Honda mühendisleri daha kağıttayken, kağıt üzerindeyken bu nesil için bunun kararlarını vermişler. Bunu nereden anlıyoruz? Ortada konumlu egzoz çıkışları, bunun için altyapıda doğru düzgün bir çalışmaya ihtiyacınız var. Sonradan eklenecek bir şey değildir. Çok fazla değişikliğe ihtiyacınız olur. Bu bir buçuk litrelik turbo beslemeli motora sahip versiyonlar için orada ve bizde zaten başka bir versiyon satılmıyor. Bunun dışında ikinci bir özellik Civic Hatchback'te mutlaka olması gereken bolca kullanışlık. Bu otomobil dört metre elli bir santimde oldukça iri bir hatchback ve bagajı da dört yüz yirmi litre. Ee, bu hacim yedek lastiksiz geliyor. Tamir kitiyle geliyor, lastik tamir kitiyle geliyor ama yine de oldukça iyi bir değer sınıfı için. Ne yazık ki çok kollu arka aks yüzünden bunun bagajın kullanışlı birazcık kısıtlanmış. Sürüş deneyimi açısından çok iyi bir haber çok kollu arka aks ama e, torsiyon çubukları bagaj hacimlerinin kullanışlı açısından çok daha e, kullanıcı dostudur diyeceğim. Ve burada da zemininde hafif bir yükseklik var bagajın. Bu yüzden de birazcık kullanışlı törpülenmiş ama Honda mühendisleri yine birkaç tane akıllıca donanımla, mesela bu çok güzel pandizot. Hiçbir yere saklamanıza gerek yok. Koltukları katlayacağınız zaman sadece bunları e, bunu katlamanız yeterli oluyor ve koltuğu da yatırabiliyorsunuz. Böylece alanı da genişletebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Civic Hatchback'in aks mesafesi iki nokta yedi metre neredeyse ve bu da doğal olarak çok iyi bir alan sunumu anlamına geliyor. Arka koltuklarda bolca diz, mesa- diz mesafesi var ve tavanın e, hoş kambur yapısı sayesinde de bolca baş mesafesi de burayla birlikte geliyor. E, buradaki sunum biraz daha iyi olmasını bekleyebilirsiniz belki. Güzel malzeme kaliteleri falan o kadar kötü değil ama örneğin bir havalandırma çıkışı olsa iyi olabilirdi. Yüksekçe bir şaft tüneli var Honda'dan. Pek beklemeyeceğiniz bir şey bildiğimiz kadarıyla şu ana kadar bu aracın bir dört tekerlekten çekişli versiyonu da yok ama böyle bir e, şaft tüneli kullanılmış. Belki o da egzozla ilgilidir. E, buraya oturduğunuzda güzel olan ön koltukların kızaklarının arkaya kadar çok fazla uzanmaması ve en azından benim kırk iki numaralık ayaklarım o aradaki boşluğa sığabiliyor. Ve buradaki e, koltuk, koltuğun yumuşaklığı da oldukça iyi. Hem koltuğun hem de sırtlığın. Baş mesafesini neredeyse doldurdum ben. Ama yine de burada yolculuk edilebilir. Ee, bu tarafa geçtiğinizde durum çok daha iyi. Koltukları birazcık yumuşak dolgulu. Belki uzun yolculuklarda rahatsız edebilir bu. Yorucu olabilir ama bunu deneyip görmek lazım herhalde. Ben arka koltuklarda çok fazla vakit geçirmiyorum. Kol dayanağımız var. Kol dayanağı biraz alçak ama kol e, iki tane de bardaklı olmasıyla kullanışlı artırıyor.
Hatchback ile sedan ortak bir kokpit paylaşıyorlar Civic ailesinde. Bu da doğal zaten, iki araç birlikte geliştirilmiş. Ve bu kokpitte oldukça modern, hatta hatchback'te sadece sport donanımı olduğu için, başka bir donanımla gelmediği için hatchback dijital gösterge tablosu örneğin standart donanımla geliyor ve oldukça da havalı bir gösterge bu. Ee, kırmızı renkleriyle, aydınlatmasıyla da çok uyumlu sportun beklentilerine ve e, daha doğrusu hatchback'in beklentilerine. Burada ile ilgili eleştirebileceğim tek nokta yakıt göstergesi de örneğin dijital e, bir imleç halinde verilmiş ve eğer arkadan güneş yansırsa yakıt göstergesini göremeyebiliyorsunuz, zorlanabiliyorsunuz. Bu ne kadar önemli derseniz aslında hiç önemli değil, çünkü sürekli olarak arkanızdan güneşin geleceği bir durumla karşılaşıp da yakıtsız kalma gibi bir durumunuz olmaz. Sonuçta başka yerlerde de yakıtla ilgili bilgiler verilebiliyor. Direksiyon üzerindeki düğmeler çok hoş, cam hissi veren bir plastik ve e, gerçekten de güzel hissettiriyorlar. Ayrıca burada yepyeni bir e, dokunmatik diyebileceğim bir düğme kullanılmış. Böylece sesi buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bunlar kalite algısını artıran detaylar. yedi inçlik bir dokunmatik ekran var. Bu ekran üzerinden hem araç ayarlarını yapabiliyorsunuz hem de e, multimedya fonksiyonlarını işletebiliyorsunuz. Yol e, yön gösterici navigasyon sistemi buradan yansıtılıyor. Burası e, çok önemli bir atılım Civic açısından, çünkü eskiden Honda'ların ayarlarını yapmak, yani araç ayarlarını yapmak bir hayli zordu. Buradaki ekran üzerinden çok ilginç işlemler, seçimler yapmanız gerekiyordu. Artık burada tek bir e, ayar menüsü üzerinden girip bütün araç ayarlarını yapmanız mümkün. Ben bu ekranın e, biraz daha Honda kurumsalına yakın grafiklere sahip olmasını tercih ederdim. Biraz fazla renkli, sanki e, sonradan serviste taktırmışsınız gibi bir grafik algısı var ama bunun da beğeneni çıkacaktır muhtemelen. E, ben herhalde biraz daha sıradanlığa yatkın bir insanım. Burayla ilgili ilginç bir e, detay. Yine sedanla aynı ama klima kumandalarının çok azı burada fiziki olarak bulunuyor. Temel fonksiyonlar fiziki olarak bulunuyor ama detaylı ayarları yapmak için buradaki klima e, düğmesine basıp buradan ayarlara girmeniz ve o ayarları buradan yapmanız gerekiyor. Bu da ilginç bir e, ayrıntı. Saklama gözleri açısından bu otomobil inanılmaz zengin. Burada kocaman bir gözü var. Dahası şurada alt tarafta bir göz daha var ve burada da e, U S B bağlantıları var. Eğer U S B'nizi buraya bağlarsanız kablonuzu da şuradan geçirip e, telefonunuza takabiliyorsunuz. Çok hoş düşünülmüş bir detay bu. U S B kablosunu takmak zor oluyor. Şuradaki bağlantıları çok geride kalıyorlar ama bir kere taktıktan sonra da e, çok basit bir kullanımı var. Ayrıca çok e, geniş bir Kol dayanağının altında vites konsolunun devamında çok geniş bir göz daha var. Ve e, bu sayede de bolca saklama gözünüz oluyor. Kapı içi cepleri beklediğim kadar geniş değiller. E, ama yine de kullanışlı sayılabilirler. Malzeme kalitesine geçecek olursak, evet sert plastikler var alt tarafta ama bunlar parmak ucunuza değer veren cinsten. E, sizi rahatsız etmiyorlar bu yüzden de dokunduğunuzda. Üst taraftaki plastiklerse çok daha güzel. Biraz fazla, günümüze göre fazla simsiyah ama bu e, sport donanımın bir getirisi olarak, çünkü burada karbon fiber benzeri kaplamalar kullanmış. Bunlarla birazcık renklendirilebilirdi. Belki biraz daha fazla lakesi, biraz daha fazla tıraşlanmış alüminyumu olabilirdi buradaki bu e, nispeten sönük gümüş e, renkli plastikler yerine ve böylece biraz daha e, albenili olabilirdi bu kokpit ama şu haliyle en azından hatchback'e çok güzel uyum sağlamış. Şimdi Honda Civic Hatchback'in direksiyonundayız. Ee, bir trafik sıkışıklığındayız. Kusuruma bakmayın ama bugün böyle olması gerekti. Ee, Civic için Honda Türkiye e, çok fazla seçenek sunmuyor. Hatta seçenek bile sunmuyor. Çünkü muhtemelen sedan satmaya odaklanmış durumdalar. Ve e, o yüzden de hatchback sadece bir buçuk litrelik turbo motorla, sadece C V T şanzımanla ve sadece Sport isimli bir donanım seviyesiyle geliyor. Yani fiyat listesindeki bir çizgiden ibaret bu otomobil. E, renk seçenekleri bile öyle çok fazla değil. dört beş tane renk seçeneği var. E, onların arasından seçim yapıyorsunuz. Muhtemelen onların arasında seçim de yapmıyorsunuz. Orada olanlar neyse keyfinize uygun olanların bir tanesini seçiyorsunuz. E, ve satın alıyorsunuz. Düşünmeye, e, onu mu alsaydım, bu donanımda olsa mıydı, şöyle de yapsa mıydım diye e, debelenmeye hiç gerek yok. Bir Civic Hatchback sar diyorsunuz. Bayide size bir tane veriyor. İmzalar atıyorsunuz, alıyorsunuz, gidiyorsunuz. E, nedir peki özelliklerimiz? bir buçuk litre turbo beslemeli motor. Sedan'ın R S versiyonundaki motor yüz seksen iki beygir güç, iki yüz yirmi newton metre tork üretiyor. Torku birazcık düşük gelebilir kulağınıza ki evet gerçekten de hacmine göre öyle. Ama manuel şanzımanlı aynı motor iki yüz kırk newton metre tork üretiyor. Bunun nedeni ne derseniz iki tane nedeni olabilir. Birincisi C V T iki yüz kırk newton metreyi kaldırmıyordur. iki yüz yirmiye düşürmüşlerdir. O yüzden torku. İkinci neden de tork değerinin düşüşüyle beraber tork devri de düşmüş. bin dokuz yüz devirden bin yedi yüz devre düşmüş ki bu da C V T'nin, e, çalışma kalitesi açısından iyi bir haber olabilir. C V T çok daha verimli kullanıyor olabilir. O yüzden Honda da basit bir şekilde o yirmi newton metreden vazgeçmiştir. Zaten inanılmaz büyük bir fark da yaratacağı yok. Yani yirmi newton metreyle kimse ölmez veya sağ kalmaz. O yüzden de, e, çok da bir önemi yok bunun. Gerçekten göz ardı edebilirsiniz yani o eksiği.
Peki nasıl C V T ile bir buçuk litrelik turbo beslemeli motorun birlikteliği tıpkı e, sedanın R S versiyonlarında olduğu gibi oldukça iyi, çok güzel çekiş sunuyor. Yani tabirimi caiz görürseniz aç köpek gibi hızlanıyor bu otomobil. Yüksek hızlardaki ataklığı ilk hızlanmasından çok daha iyi. Çünkü fabrika verisine göre sıfır yüz kilometre saat hızlanması yanlış hatırlamıyorsam sekiz nokta iki sekiz nokta üç civarlarında bir yerde. Yani çok öyle, e, ahım şahım bir değer değil. Hatta ortalama artık benzinli motorlardan biraz daha hızlı anlamına geliyor. Üst devirlerde sunduğu çekiş hisleri ise çok çok daha iyi. Yüksek hızlardaki hızlanmaları, e, çok daha iyi. Gerçekten de performans açısından sizi, e, rahatsız edecek önemli bir değere sahip değil. C V T şanzıman yerine başka daha direkt bir şanzıman, mesela Honda bir çift kavramalı şanzıman geliştirse miydi diyebilirsiniz. Honda çift kavramalı şanzıman geliştirmiyor. Niye geliştirmiyor? Çok, daha doğrusu var ama çok nadir kullanıyor. Ee, böyle tercih ediyor çünkü Honda'nın belli biliyorsunuz kaideleri var. Honda'lar evladiyelik olmak zorunda. Honda'lar öyle çok, e, sorunlar çıkarmamak zorunda ve Honda da bu açıdan baktığınızda çift kavrama şanzımanlardan birazcık uzak duruyor. Öyle bir kararı var. C V T şanzıman tork konvertörüyle birlikte muhtemelen bu otomobilden çok daha uzun süre dayanacaktır. Diğer tork konvertörlü otomatik şanzımanlar gibi, eğer bir üretim hatası yoksa üzerinde. Sürüşte bunu hissediyor musunuz? Örneğin bir pist gününe giderseniz yüz seksen iki beygirlik bir kompakt sınıf hatchback'iniz var. Belki pist gününe gitmek istersiniz. Pist gününe giderseniz çok mutlusunuz. Yani hiçbir eksiği yok. Çünkü, e, sportu alırsınız, e, ve yüksek devir kullanmaya başlar. Hiçbir aktarma eksiği, kesintisi olmadan çatır çatır, e, gücünüzün karşılığını alırsınız. Ya da isterseniz atanmış bazı oranlarla manuel değişim yapabilirsiniz ve, e, böylece de onun da keyfini sürersiniz. Çok hızlı vites küçültmeler yaparsınız. Örneğin vites yükseltirken o kadar etkileyici değil ama çok hızlı vites küçültüyor ve gerçekten de bu konuda rakipsizdir C V T şanzımanlar. Çünkü bunu elektronik olarak çok basit bir hareketle yaparlar. Mekanik bir şeyler yapmalarına gerek yoktur. Ee, daha rahattırlar diğer şanzıman türlerine göre. Ee, biraz mesela dağ yollarında birazcık hız yapayım virajlı yollarda derseniz o kadar da mutlu olmayabilirsiniz. Biraz daha direkt bir aktarmaya ihtiyacınız olabilir. Çünkü C V T şanzıman sonuç itibariyle yolu bilmiyor, ee, ve bir otomatikleştirilmiş manuel gibi direkt aktarması da yok. O yüzden de bazen, e, size gecikmeli güç aktarıyormuş gibi, gücün bir kısmını öldürüyormuş gibi gelebilir böyle hallerde. Yani sürekli gaz emrinin, e, çok değiştiği, oranlı gaz verilmesi gereken yerlerde yapabiliyor. Normal hayatınızda ise yüzde yüz uyum sağlıyor. Orada herhangi bir sıkıntısı yok. Belki bu yüzden sırf, e, bu tarz yollarda kullanmayı sevenleri de düşünerek Honda manuel şanzıman seçeneğini de sunabilirdi. Ama tahmin edersiniz ki bu fiyat seviyesinde E, benzinli otomobiller arasında otomatik şanzıman satış oranı yüzde birlerde yüzde beşler arasında değiştiği için Honda bunu masadan kaldırmış. Yani o alacak yüzde birlik yüzde beşlik kesim içinde e, tutup da bir otomobilin homologasyonunu yapmak, bir şanzıman türünün homologasyonunu yapmak, onun yedek parçasını elinizde tutmak da bir sürü maliyet anlamına geliyor. Onlara da e, empati kurarak hak vermek lazım herhalde. Sürüşüne geri dönecek olursak, Civic Hatchback bir kompakt sınıf hatchback için ağır bir otomobil. bir nokta dört tonun üzerinde bin dört yüz on bir kilogram. Yine hafızam beni yanıltmıyorsa ağırlığı var. E, bunu da yüksek hızlı virajlarda değil ama dar virajlarda örneğin hissedebiliyorsunuz. Dar virajlarda birazcık dışarıya doğru kaçma eğilimine giriyor. Kaçma eğilimine demeyeyim daha doğrusu. Dışarıya doğru kendisini itiliyormuş gibi hissettiriyor. E, yol tutuş konusunda bir eksiği yok. Yani gerçekten iyi, önden tut-, ön kısmının tutunması bayağı iyi. E, arka kısmında buna iyi eşlik ediyor. E, çok kollu arka aksı var bu arada. Son iki neslin torsiyon çubuğundan farklı olarak ve bu da büyük bir fark yaratmış. Dahası çift pinyonlu direksiyonu var. Oldukça direkt, oldukça, e, iyi geri bildirimleri olan bir direksiyon sistemi. Sedanda bulamayacağınız o geri bildirimleri burada, e, görebiliyorsunuz. Sedan'ın R S versiyonunu getiriyor. Bu da aklıma o R S takısında, e, takısından gelen beklentileri ben tam karşıladığını düşünmemiştim. Onu kullanırken belki ufak tefek, e, değişiklikler yapabilirse yetkili servisiniz, R S'iniz de aynen böyle bir sürüşe sahip olabilir. Ama dediğim gibi mutlaka yetkili servisinize bunu, e, sorun. Sağdan soldan duyduğunuz şeylere güvenmeyin. Onlar en iyisini bilirler. Çünkü, e, farklı araçlar sonuç itibariyle sedan ve hatchback aynı değildir. Amortisörleri, süspansiyonları, yayları, direksiyon yazılımları birebir aynı olmayabilirler. E, uyumları söz konusu olmayabilir. Dediğim gibi o yüzden yetkili servisinize mutlaka bir danışın bu konuda. Ee, yüksek hızlı virajlarda gayet iyi. Yol tutuş konusunda da önemli bir eksiği yok. Tutunması, e, güzel, keyifli. Bir yüz kilogram daha hafif olsaydı çok vıdı vıdılı yollarda, çok dar virajlarda da çok etkili bir, e, sürüş sunabilirdi. Konfor konusundaysa söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çok sessiz, e, sessiz çalışan süspansiyon sistemine güzel yalıtımla eşlik etmişler ve çok çok yüksek hızlarda bile kendimi ihbar etmiyorum ama, e, eminim az ses alacaktır. Ben çıkmadım. Yani yüz yirmi kilometre saatin üzerine ben çıkmıyorum. Çünkü Türkiye'deki en yüksek hız sınırı o. E, ama dediğim gibi buna inancım sonsuz gerçekten. E, çift pinyon direksiyonu var bu sayede.
Hemen kilide ulaşabiliyorsunuz park manevrası yaparken. Bu size ne kazandıracaktır? Dar manevraları yaparken oldukça büyük kolaylık kazandıracaktır. Fiyat konusuna geçecek olursak tüketimi atladım yine. yedi nokta üç litre şu anki tüketimim ama dürüst olmam gerekirse biraz fazla uzun yol, sabit hızlı uzun yol kullanımı var. Hatta birazdan daha da fazla, e, var ve bu halde de ben en azından bir yarım litre daha düşük olmasını beklerdim bu tüketim değerinin. E, çünkü bunu yapabilen rakipleri var. Kendisinden daha düşük güç çıkışına sahip ama benzer, e, performans verileri sunan rakipler daha düşük tüketim sunabiliyor. Eğer komple şehir içine vurursanız yaklaşık, e, yani yaklaşık değil, dokuz litrenin üzerinde tüketimlerle karşılaşacaksınız. Buna hazırlıklı olun. Sabit hızlı sürüşlerde de yedinin altına, yüz kilometre yedi litrenin altına düşeceğine pek inanamadım ben açıkçası. E, o potansiyeli göstermiyor. Dediğim gibi biraz ağır ve ağırlığı burada da hissediliyor otomobilin. Fiyata geçecek olursak dört Ağustos tarih tarihimiz bugün dört Ağustos iki bin on yedi, yüz beş bin lira satış fiyatı var. Dediğim gibi tek bir satır yüz beş bin lira, e, bol bol donanım, led farlar, e, elektrikli katlanabilir dış, dış, dış dikiz aynaları, otomatik kliması, e, yedi inçlik ekranı, dijital göstergesi, hepsi standart donanımda, koltuk ısıtmaları. Hepsi standart donanımda, elektrokrom aynası yok. O da olsaydı güzel olurdu. Ben severim elektrokrom aynayı. E, gece sürüşlerinde yardımcı olur size. E, ama bu kadar seçeneği. Sonuca bağlayacak olursak, e, bu otomobil böyle G T I'lere çıkmadan, daha doğrusu Civic'te Type R'a çıkmadan ama sportiflik beklentilerinizi ailenizin bütün ihtiyaçlarıyla beraber karşılayacak, böyle G T olarak adlandırılabilecek güzel bir ara noktada duruyor. Yani hem sürüş keyfinizden vazgeçmeyeceksiniz hem de bir sürü kullanışlık özelliğini bir arada, e, tutacaksınız. Güzel bir paket aslına bakarsanız, güzel bir, e, anlaşma gibi gözüküyor.